Bütün balıkçı esnafımız hem amatör balıkçılarımız kendileri derme çatma iskelelerle bir şekilde tutunmaya çalışıyorlar. Her oluşan doğal afette de bunlar maalesef ekonomik anlamda zarar meydana getiriyor. Hem Doğanbey Payamlı bölgesindeki, Ürkmez bölgesindeki balıkçı esnafımızın, hem Akarca'daki balıkçılarımızın, hem de Sığacık'taki balıkçı ve tur teknesi e, sahiplerinin limanla alakalı bir ihtiyacı var, öyle değil mi? Üç tane bölgemizde de yürütmüş olduğumuz proje var. Akarca'da vekilimin de ifade etmiş olduğu gibi mahkeme kararıyla iptal edildi. Şu anda da Ulaştırma Bakanlığı mevcut balıkçı limanı, Akarca Balıkçı Limanı'nın projesini revize, revize çalışmasına başladı. Yani biraz daha küçültüp onların da kaygılarını, endişelerini ortadan kaldırılacak hale getirmeye çalışıyorlar ve orada da bir balıkçı barınağa ihtiyacı var ve yapımıyla alakalı bir çalışma var. Aynı şekilde şu anda en ön noktada, yani sonuca en yaklaştığımız nokta Doğanbey Balıkçı Limanı, Sakız Ağacı bölgesinde.
Merak etmeyin, hızlı zamanda da biz bunun yapımı, işte projesi, önce biliyorsunuz projesi olacak. Ahmet sizi alır. Sizin de projeye ilişkin önerilerinizi, buradaki bizim yaptığımız işte Güzelbahçe'deki barınağı gördünüz. Yani genel olarak yani yaptığımız yani muazzam biz bu noktada tesisler yapıyoruz.
Özet şunu getirelim günün sonunda. Sefer, Sığacıklı'nın, Seferihisarlı'nın gerçekten bu işten ekmek yiyen insanların istekleri hem e, yat limanı kapasitesinin artımını engellemiş oluyoruz, yapmamış oluyoruz. Esas ihtiyaç olan balıkçı ve gezi teknelerinin ihtiyacı olan balıkçı limanını yapmış olacağız.